Merhaba arkadaşlar. Bugün on yedi Nisan iki bin yirmi iki e, sezonun ilk avına geldik.
Kokoreç yapıyorum Öner abi.
Apo. Kokoreç mi?
He.
Bakalım.
Evet.
Çok güzel. Şey madye değil mi? Şey midye.
Evet. Midye.
Tamam.
Biraz sonra vuruş göreceksiniz.
İnşallah bakalım.
Hadi bakalım.
Apo sen ne diyorsun?
Vallahi abi bekliyoruz ya.
Bu kepçeci benim o.
Aynen, ben Sedat'ın şeyi, inşallah yakalarsa kepçecisi.
İnşallah bakalım.
Rast gelsin. Ne diyelim?
Rast gelsin. Alt oltalarımızı attık. Bekliyoruz. Sezonun ilk avına geldik. Bakalım bugün nasipli nasibimiz olacak mı? Balık yakalayabileceğiz mi? Balığın kıt zamanları bu zamanlar ama ya nasip dedik bakalım. Aslında Ramazan'dan sonra gelmeye niyetim vardı ya. Apo çok ısrar etti, ille gidelim diye şefte yaptık bakalım.
Alo. He. Neredeyiz? Pasaportun orada. Gel ama şey yapamazsın. Gelemezsin.
Hava kapalı, tam yağmur havası var aslında ama yağmur sabahtan beri bir inceden çiseledi. İnşallah yağmur yağmaz. He Mustafa abi, yağar mı yağmur?
E, yağmur görünüyor abi. Meteorolojiye baktım ben. Yağmur veriyor ama bakalım artık.
Saat kaç gibi?
E, on gibi, on, ondan sonra falan veriyor yağmuru.
İnşallah böyle sağanak sağanak yapmaz da gelip geçer inşallah ya.
Ama nasip, her şey nasip yani. İnşallah inşallah.
Sen de attın oltalarını.
Nasibimize varsa alırız yine.
Sen de attın oltalarını.
Attım attım. Attım, bekliyorum.
Hadi bakalım, rast gelsin sana da.
Sağ olasın. Teşekkür ederim.
Yan tarafa Mustafa şey attı, Apo attı. Bugünkü av yerimiz e, pasaport. Arkadaşlar pasaporttayız. Henüz hiç vuruş yok. Bekliyoruz bakalım.
Onu almaz ki.
Alır ya, biraz yakından çekeriz. Evet, ufak ufak dokunuşlar başladı. Bakalım şeftali yapabileceğiz mi yoksa çok lidak, ufak lidak herhalde ya.
Hadi bakalım. Göster kendini. Hadi ha gayret. Ha gayret. Ha gayret.
Almış ama ya. Bu iyi gar ama bak.
Ha gayret. Şöyle.
Üstünde de olabilir ha.
Ellemiyorum değil mi lan orada? Ha vallahi ellemedim.
Üstünde de olabilir ama.
Vallahi ellemedim.
<laughs>
Üstünde olabilir.
Ben video çekiyor, ellemiyorum canım.
Olabilir.
Valla arka arkaya vuruyor ama belki ufak bir dahaki de olabilir üstünde yani.
Şimdi bu ya. Almış oğlum o. Vallahi
Bana,
Aynen üstünde olabilir o.
almış.
bana da öyle geliyor.
Çünkü bayağıdır dokunuyor,
Evet.
O kadar
üstünde o.
Çünkü
o kadar etkileyemez yani.
O kadar vuruş olmaz abi üstünde o.
deneyelim şansımızı diyor.
Bence de ne abi.
Kaldır üstündeyse belli olacak.
Yani bu kadar şey yapmaz yani.
Soner abi.
Vuruş olmaz. Üstünde o ara ara kıpırdıyor büyük ihtimalle.
Ha bir kere daha vur.
Bana da öyle geliyor.
Bir dene istersen.
Çıkarmaya çalışıyorum.
Tamam.
Deneyelim bakalım.
Hadi bakalım. İnşallah iyi bir şey çıkar. Var mı? Küçük olabilir.
Kepçelik mi abi? Yok yok. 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 Mahalle kadınları var ya böyle. Dul hani evlenmiş, dul kalmış. O kadınlara benziyor. Böyle bahçe süpürürken. Yok. Recep abi.
Durum ne?
Yok.
Yok. Küçük balık sürekli tırtıkladı o zaman.
Evet, aynen. Şansını başka zaman dene diyor. Bak yeni bitirmişler.
Bitirmiş bitirmiş.
Aras. İsmail
Küçük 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 tırtıkladı onu.
Aynen aynen. Yeni bitirmişler. Tekrar dene.
<laughs> Ya küçük iğne taksan alırsın onu da ama gerek yok yani.
<laughs> Yok ya. Küçük geleceğin hiç gelmez.
Yani. O bende olan dört numara var ya.
Hı hı.
O olsa alırdı onu.
Evet. Arkadaşlar mahsur kaldık. <laughs> Kordondan çıkışı polis müsaade vermiyor. Koşu var diye. Bravo. Maşallah. <laughs> Bunlar da yarışmaya renk katanlar. <laughs> Arkadaşlar balığa gelmiştik ama maalesef balığımız pek randımanlı geçmedi. Zaten yağmur da başladı. Görüldüğü gibi biz oltaları topladık, yağmur yağıyor diye ama çıkamıyoruz maalesef. Durum bundan ibaret.